Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Bakalım görüntünü göre görelim.
<laughs>
Acaba nasıl birisi? Bakalım hayal.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir eşek şakası yapacağız Alperen'e. Alperen de burada şu anda konuşuyor.
Hayalet misin bakalım?
Ben e, sessize aldım ya.
Hayalet misin bakalım?
Sessize aldım arkadaşlar.
Hayalet misin bakalım?
Hala konuştuğunu görebiliyorsunuz.
Hayalet.
Evet, basacağım. Ben öcü. Evet arkadaşlar dedi.
Of ya şu.
Ben hayaletim. Ruhundayım.
Görüntüyü aç o zaman. Görüntüyü aç.
Burada Yusuf yok.
Ben kork korkmuyorum hadi sen de.
Burada Yusuf yok lan.
Of tamam o zaman göreyim, hadi görüntüyü aç. Kapatıyorum.
Yusuf olmadığı için ben görüntüyü nasıl açılır bilmiyorum.
Bak. Şimdi orada çarpı veya tik olur. Tiki tıkla.
Sus lan. Sus lan. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün çok güzel eşek şakası yapacağız. Yaptık bile.
Kanka sesini duydum. Sensin o sensin.
Oğlum sus lan.
Sensin o kötü ediyor. Herhalde
Sus lan lan sus.
Lan şart kırıldı. Ayu. Ayu gel lan.
Biraz korkutamıyorum.
Gel lan. Gel. Gel.
Ben burada öcüyüm. Öcünün bu babam babam hayalet ruhuna girdi.
Ne yapıyorsun lan sen? Kimsin?
Alperen tamam tamam benim benim sak etsek şakası yapmaya çalıştım sana.
Lan. Kimsin?
<laughs> Benim Yusuf Yusuf. Son videoda videoda kanka videodaydım.
Oğlum doğru düzgün söyle. Sen kimsin?
Sessize aldım telefonu, videodaydım, eşek şakası yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar.
Sen oynama.
Olumsuz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir eşek şakası yaptık Alperen'e. İlk eşek şakası videomuzda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yürü git.